Buyurun Özer Bey. Buyurun, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Size de zahmet verdik, kusura bakmayın.
Olur mu öyle şey? Zaten iyileştiğinizi duyunca ben de ziyaret etmek istiyordum. Bunlar sizin için.
Teşekkür ederim. Gerçekten zahmet olmuş.
Geçmiş olsun.
Yok yok, hiç çıkarmayın. Bahçeye geçeceğiz zaten. Derya, bunu vazoya koyun kızım. Dönüş sen de bir kahve yap. Buyurun lütfen.
Somer enişteyle ilgili bir şey var bence.
Ablamla Somer işte mutlu gözüküyor.
Rüçhan göndermiştir kesin bunu. Yapıp edip gönül almaya çalışıyor. Yüzsüz.
Olabilir. Ama ben sana başka bir şey diyeceğim. Ben dün sahilde Serdar'layken Özer amcayı gördüm. Biraz tuhaf bir durumdu.
Nasıl yani?
Özer Bey, hastalığım sırasında çok ilgilenmişsiniz, çok yardımcı olmuşsunuz. Sadık anlattı, çok teşekkür ederim. Fakat Özer Bey, ben bugün sizi buraya Somer'le ilgili konuşmak için çağırdım. Ben Somer'in Mine'yle neler yaşadığını, hatta bir çocuğu olduğunu biliyorum. Somer'le konuştuk bu konuyu. Geçmişte yaşandığını, büyük bir hata olduğunu söyledi.
Nesrin Hanım, inanın bu durum beni de çok huzursuz ediyor. Ama Somer doğru söylemiş. Gerçekten o ilişki büyük bir hataydı. Somer Türkan'ı çok seviyor.
Türkan da Somer'i çok seviyor. Ama ne olursa olsun bu çocuk meselesini kızıma açıklamak zorunda. Bunu söyledim Somer'e. Bilmek hakkı çünkü.
Elbette.
Fakat Özer Bey, asıl mesele Mine'nin sizinle aynı çatı altında yaşayabiliyor olması. Siz böyle bir şeye nasıl göz yumarsınız? Benim kızımın hiçbir şeyden haberi yok. O kadının yüzüne bakıyor. Bebeğini seviyor. Sizin bir kız evladınız olsa, siz benim yerimde olsanız siz ne yaparsınız? Müsaade eder misiniz böyle bir şeye? Sağ ol kızım.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Nesrin Hanım, inanın bunlar benim de göz yumabileceğim şeyler değil. Ama Somer o kadar çaresizdi ki. Yani bu durumu Türkan'a daha önce söylemek istedi ama onu kaybetmekten, incitmekten çok korktu, inanın. İşlerin bu noktaya geleceğini hesap edemedi tabii. Nesrin Hanım, Mine bizi fena halde köşeye sıkıştırdı. Çocuğuna çok acımasız davranıyor. Somer de buna çare bulmaya çalışıyor sadece. Ve bence şu noktada Türkan'a bir şey açıklamak hiç doğru değil.
Ne olacak peki? Benim kızım böyle bir yalanın ortasında mı yaşayacak? Ben de buna göz mü yumacağım?
Hayır. Sizden rica ediyorum, bana biraz zaman tanıyın. Ha? İnanın çözülecek bu mesele. Somer'in çabasına da güvenmenizi istiyorum. Ben oğluma kefilim. Hem biliyorsunuz yakında torunumuz olacak. Çocukların mutluluğu için iki tarafta biraz sabredeceğiz. Güvenin bana ne olur. Sizi temin ederim her şey yoluna girecek. Ve Türkan da çok mutlu olacak. İçiniz rahat olsun.
İnşallah bu söyledikleriniz çok uzun sürmez Özer Bey. Size güveniyorum.